dört saatte bir havuzun bir bölü on ikisini dolduran bir musluk havuzun tamamını kaç saatte doldurabilir? dört saatte bir bölü on ikisini dolduruyorsa x saatte tamamını yani biri doldurur diyoruz arkadaşlar. Ve buradaki orantı biçimi doğru orantı olduğundan burası artarken burası da artacaktır. Ne yapıyoruz? Çapraz çarpıyoruz. dört ile biri çarptım dört eşittir. bir bölü on iki ile x'i çarparsam x bölü on iki. on ikiyi karşıya çarpım olarak yollarsam x eşittir kırk sekiz. Demek ki arkadaşlar bu havuz kırk sekiz saatte dolarmış. Bir mühendis bir projenin üç bölü sekizini altı saatte tamamlayabildiğine göre bu projenin tamamını kaç saatte tamamlar? üç bölü sekizini altı saatte tamamlıyorsa tamamını yani biri x saatte tamamlar diyor ve yine doğru orantı kullanıyorum arkadaşlar. üç bölü sekizde x'i çarparsam üç x bölü sekiz eşittir altı. Her iki tarafı sadeleştirirsek üçe bölelim. Ne kaldı? iki. sekizi karşıya çarpım olarak yollarsak x eşittir on altı. Doğru cevap C şıkkı. Bir tarlanın beş bölü on ikisini on saatte süren bir çiftçi bu tarlanın iki bölü üçünü kaç saatte sürer? beş bölü on ikisini on saatte sürüyorsa arkadaşlar iki bölü üçünü x saatte sürer diyorum ve doğru orantı yapıyorum. beş bölü on iki çarpı x eşittir on çarpı iki bölü üç. Direkt sadeleştirme yapalım. beşi beşe böldüm bir, beşi onu beşe böldüm iki. on ikiyi üçe böldüm dört, üçü üçe böldüm bir kaldı arkadaşlar. Burada ne kaldı? Yukarıda x, aşağıda dört kaldı. Karşı tarafta da iki kere ikiden dört var. Paydadaki dördü karşıya çarpım olarak yollarsak x eşittir ne gelecektir? on altı gelecektir. Doğru cevap Bursa. Bir musluk boş havuzun üç bölü beşini A saatte, bir bölü onunu B saatte dolduruyor. Buna göre A bölü, B bölü A oranı kaçtır? Arkadaşlar bakın üç bölü beşi A saatte dolduruyormuş. bir bölü onunu B saatte dolduruyormuş. Şimdi değerli arkadaşlar ben buradaki üç bölü on kesrini iki ile genişlettiğimde ne olacaktır? Burası altı bölü on yapacaktır. Yani A saatte altı bölü onunu, B saatte bir bölü onunu dolduruyor olur. Yukarıdaki altıyı altı bölü onu şu şekilde yazabilirim. altı çarpı bir bölü on olarak yazabilirim. E bir bölü on da B saatteydi arkadaşlar. Demek ki bir bölü onunu B saatte dolduruyorsa A sayısı buradan neye eşit çıkacaktır? altı B'ye eşit çıkacaktır. A gördüğüm yere altı B yazarsam B bölü A yerine altı B yazdım. B'ler birbirini götürdü. bir bölü altı kaldı. Doğru cevap Bursa. Eş güçteki altı işçi bir işi sekiz saatte yapıyor. Bu işçilerden bir tanesi bu işi kaç saatte yapar? Şimdi arkadaşlar altı işçi bir işi sekiz saatte yapıyorsa bir işçi x saatte yapar diyorum ve ters orantımı doğru orantımı kontrol ediyorum. İşçi sayımız azalmış. Peki arkadaşlar işçi sayısı azaldığında işin yapılma süresi ne yapar? Artar. O halde ters orantı vardır. Bunları doğrusal çarpıyorum. bir ile x'i çarparsam x eşittir altı kere sekizden ne yapar? kırk sekiz yapar. Doğru cevap E şıkkı. beş çim biçme makinesi bir futbol sahasının çimlerinin bir bölü dördünü altı saatte kesiyor. Buna göre on iki çim biçme makinesi bu futbol sahasının çimlerinin iki bölü beşini kaç saatte keser? Arkadaşlar bu tarz sorular için bir kuralımız var. Kural şu. Birinci iş ile ilgili veriler bölü ikinci iş ile ilgili veriler eşittir. İşin miktarı, tabi bu birinci işin miktarı bölü ikinci işin miktarı. Evet, formülü uygulayalım. Evet, beş tane çim biçme makinemiz var. beş çarpı altı saatte kesiyormuşuz. beş çarpı altı. Başka bir bilgi yok. Evet, çimlerin bir bölü dördü var ama bu işin miktarı kısmına yazılacak olan bilgidir. Bölü on iki tane çim biçme makinesi var. Kaç saatte keser? X saatte kessin. O halde on iki çarpı X eşittir. Birinci işte işin bir bölü dördü diyor. O halde buraya bir bölü dört yazacağız. Bölü. İkinci işte işin iki bölü beş diyor. O halde buraya iki bölü beş yazacağız. Hemen sadeleştirelim. altı ile on ikiyi sadeleştirdim. Burada iki kaldı. beş bölü iki çarpı x eşittir. bir bölü dört aynen yazılsın arkadaşlar. Diğeri ters çevirip çarpılsın. beş bölü iki olur. Hemen gördük değil mi? Şuradaki beş bölü iki ile buradaki beş bölü iki gider. Yukarı, burada bir bölü x kaldı. Yukarıda bir var. Eşittir bir bölü dört. E bu durumda arkadaşlar x ne çıkar? dört çıkar. Demek ki doğru cevap Bursa.
Bir musluk boş bir havuzu altı saatte doldurmaktadır. Musluğun kapasitesi iki kat daha arttırılırsa aynı havuz kaç saatte dolar? Arkadaşlar burada bir kelime oyunu var. Musluğun kapasitesini iki katına çıkartmıyorum. iki kat daha arttırıyorum. Yani musluğun kapasitesi A ise bunun iki katı ne yapar? iki A yapar. Ve ben musluğun kapasitesini iki A'da kadar arttırıp musluğun kapasitesini aslında üç katına çıkartıyorum. Şimdi musluğun kapasitesi A iken altı saatte dolduruyorsa üç A iken X saatte doldurur diyelim. Ve burada ters orantı olduğunu görelim. Musluğun kapasitesi artarken havuzun dolma süresi azalır. Bunları doğrusal çarpalım. altı A eşittir üç A çarpı X. A'lar karşılıklı olarak birbirini götürsün. üçlerle sadeleştirelim. X de buradan ne çıksın? iki çıksın. Doğru cevabımız Ceyhan. Mert'in çalışma hızı Murat'ın çalışma hızının üç katıdır. Şimdi arkadaşlar Mert ve Murat. Murat V hızıyla çalışıyorsa Mert üç V hızıyla çalışır. Bakın bunlar hız. Peki iş yapma süreleri nasıl değişir? Mert üç V hızıyla K sürede iş yapıyorsa Murat V hızıyla üç K sürede iş yapar. Buna göre Mert'in altı günde yaptığı bir işi Murat kaç günde yapar? Bakın Mert altı günde yapıyormuş. Yani K neye eşitmiş? altıya eşitmiş. O halde üç K üç çarpı altıdan on sekize eşit olacaktır. Doğru cevap Ceyhan. Elçin bir işi altı günde, Esma bir işi on iki günde yapıyor. Buna göre ikisi birlikte bu işi kaç günde yapar? Bildiğiniz gibi arkadaşlar işçi problemlerinde her ikisinin de birim zamanda yapmış oldukları işi bulacağız. Elçinin birim zamanda yapmış olduğu iş bir bölü altı, Esma'nın birim zamanda yapmış olduğu iş bir bölü on iki. O halde ikisinin birim zamanda yapmış oldukları iş toplamda bir bölü altı artı bir bölü on ikidir. Bunlar birim zamanda bu kadar iş yapsınlar ve t süre çalışıp işin tamamını bitirsinler. Yani bu ifade bire eşit olsun. Bunu iki ile çarparsanız değerli arkadaşlar burada üç bölü on iki çarpı t eşittir bir oluşur. Sadeleştirme yapalım. üçe bölelim. Burada bir, burada dört oluşsun. Ve arkadaşlar dördü karşıya çarpım olarak yollarsanız t eşittir dört çıksın. Doğru cevabımız da Denizli.
Aydan bir işi altmış saatte, Derya ile birlikte ise yirmi saatte yapabilmektedir. Buna göre Derya bu işi tek başına kaç saatte yapar? Şimdi değerli arkadaşlar, Aydan'ın birim zamanda yapmış olduğu iş nedir? bir bölü altmıştır. Derya'nın birim zamanda yapmış olduğu iş bir bölü D'dir. Şimdi bir bölü altmış ile bir bölü D'yi topladığımda birim zamanda ikisinin yapmış olduğu iş miktarı bu kadardır. Ben bu ifadeyi yirmi ile çarpmışım ve işin tamamı bitmiş. Yani bire eşit olmuş. yirmiyi içeri dağıtırsanız değerli arkadaşlar yirmi bölü altmış artı yirmi bölü D eşittir bir olarak karşınıza çıkar. yirmiye bölelim bir, yirmiye bölelim üç, bir bölü üç. Bunu da karşıya yollayalım. yirmi bölü D eşittir bir eksi bir bölü üç olsun. Buradan da yirmi bölü D eşittir iki bölü üç. İkiler gitsin. Yani burada bir on kalsın. Burada da bir bir kalsın arkadaşlar. Çapraz çarpalım. D eşittir otuz çıksın. Yani Derya bu işi tek başına otuz günde yapsın değerli arkadaşlar. Özlem bir işi A, Meltem ise aynı işi iki A saatte yapmaktadır. İkisi birlikte bu işi sekiz saatte yapabildiğine göre A kaçtır diye soruyor. Soruyu şöyle aşağı alalım. Arkadaşlar Özlem'in birim zamanda yapmış olduğu iş bir bölü A ise Meltem'in birim zamanda yapmış olduğu iş bir bölü iki A'dır. İkisi beraber birim zamanda bir bölü A artı bir bölü iki A kadar iş yaparlar. Ve ikisinin bu çalışması sekiz saat sürdüğünde işin tamamı biter. Payda eşitlemek için burayı iki ile çarpıyorum. iki artı birden üç bölü iki A geliyor. Çarpı sekiz eşittir bir oluyor. iki ile sekizi sadeleştirdim. dört kaldı. Yani burada ne oluştu arkadaşlar? on iki bölü A eşittir bir oldu. A'yı karşıya yollarsam çarpım olarak A eşittir on iki çıkar. Doğru cevap Bursa. Bir işi Efe iki A günde, Gökhan ise A bölü üç günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işin bir bölü üçünü dört günde bitirdiklerine göre A kaçtır? Arkadaşlar birim zamanda Efe bir bölü iki A kadar iş yapacaktır. Gökhan ise bir bölü A bölü üç kadar iş yapacaktır. Bunun eşiti de üç bölü A olacaktır. Şimdi birim zamanda Efe bir bölü iki A, Gökhan ise üç bölü A kadar iş yapmışlar. Ve bunlar dört saat çalışmışlar. Bu sefer bire eşitlemeyeceğim. Çünkü işin tamamı bitmemiş. İşin bir bölü üçü bitmiş. O halde bu ifadeyi neye eşitleyeceğim? bir bölü üçe eşitleyeceğim. Payda eşitleyelim. Bunu iki ile çarpalım. bir bölü iki A artı altı bölü iki A çarpı dört eşittir bir bölü üç. Buradan arkadaşlar yedi bölü iki A çarpı dört eşittir bir bölü üç gelecek. dört ile ikiyi sadeleştirelim. Burada iki kalsın. on dört bölü A eşittir bir bölü üç. Çapraz çarpalım. A eşittir on dört çarpı üç. on dört ile üçü çarparsanız arkadaşlar kırk iki çıkar. Doğru cevap Edirne. Ahmet bir işin yarısını on günde, Mehmet ise aynı işin üç bölü dördünü dokuz günde bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte aynı işin bir bölü üçünü kaç günde bitirirler? Arkadaşlar Ahmet bir işin yarısını on günde yapıyorsa, yani bir bölü ikisini on günde yapıyorsa tamamı olan biri x günde yapar diyelim ve doğru orantı kullanalım. X de buradan yirmi gelsin. Çok basit bir şey olduğu için çözmüyorum bunu. Ee, Mehmet ise aynı işin üç bölü dördünü dokuz günde yapıyorsa tamamı olan biri x günde yapar diyelim ve x de buradan on iki gelsin. Yani Ahmet bu işin tamamını yirmi günde, Mehmet ise bu işin tamamını on iki günde bitiriyorlarmış. O halde arkadaşlar Mehmet'in pardon Ahmet'in birim zamanda yapmış olduğu iş miktarı bir bölü yirmi, Mehmet'in ise birim zamanda yapmış olduğu iş miktarı bir bölü on iki olacaktır. Bunlar beraber bu birim işi yapsınlar arkadaşlar, birim zamanda yapılan işi. Ve ikisi birlikte aynı işin bir bölü üçünü kaç günde bitirebilirler? T günde bitirebilirler diyelim. Bu ifadeyi T ile çarpıp neye eşitliyoruz arkadaşlar? bir bölü üçe eşitliyoruz. Çünkü işin tamamı değil bir bölü üçü bitecekmiş. Şimdi payda eşitleyelim arkadaşlar. Bunu üç ile bunu beş ile çarpalım. Yukarıda bir sekiz oluşsun. Bölü altmış çarpı T eşittir bir bölü üç. Sadeleştirme yapacağım. dörde böldüm iki, dörde böldüm on beş. Ee, iki T bölü on beş eşittir bir bölü üç. Çapraz çarparsam altı T eşittir on beş gelir arkadaşlar. Her iki tarafı T'ye bölersem T eşittir on beş bölü altı. on beş bölü altı şıklarda yok ama on beşi altıya bölerseniz arkadaşlar iki buçuk çıkacaktır. O halde doğru cevabımız Bursa.
Emrah ile Berkay bir işi birlikte on iki günde yapıyor. Yani arkadaşlar bunu hemen yazalım. bir bölü Emrah artı bir bölü Berkay eşittir bir bölü on ikiymiş. Onlara Burak da yardım ederse üçü beraber bu işi dört günde yapıyorlarmış. Arkadaşlar Burak'a B diyemeyeceğim. O halde Burak'a Y diyelim. Şimdi Burak da bunlara yardım etsin. bir bölü E artı bir bölü B. Bu Emrah ile Berkay'dı. Burak'ı da yanlarına ekleyelim. Bu sefer bu iş dört günde bitiyormuş. Yani bir bölü dörde eşitmiş. Ben yukarıdaki şu ifadenin burada olduğunu görüyorum. O halde burası bir bölü on ikidir. bir bölü on iki artı bir bölü y'nin bir bölü dörde eşit olduğunu görüyorum. bir bölü on ikiyi karşıya yollayalım. bir bölü y eşittir bir bölü dört eksi bir bölü on iki. Paydaları eşitleyelim değerli arkadaşlar. Bunu üç ile çarpalım. O halde bir bölü y eşittir. Ne gelecektir? iki bölü on iki gelecektir. Sadeleştirirseniz bir bölü altı yapar. Buradan da y'nin altı olduğunu buluruz. Demek ki Burak bu işi y günde yani altı günde yapıyormuş. Doğru cevap Denizli. İki işçi bir işi dört saatte yapıyor. Birinci işçi iki saat, ikinci işçi üç saat çalışırsa işin iki bölü üçü bitiyor. Buna göre ikinci işçi tek başına bu işi kaç saatte yapabilir? Arkadaşlar bu işçilere harf verelim. Birinci işçi bu işi şöyle yapalım, bir diyelim, karşısına yazalım. A saatte yapsın. İkinci işçi de bu işi B saatte yapsın. Şimdi ikisi beraber çalışıyorlarmış. bir bölü A artı bir bölü B. Ve bu ikisi beraber dört saat çalışınca işin tamamı bitiyormuş. Birinci işçi iki saat, yani bir bölü A, yani birim zamanda yapmış olduğu iş iki saat çalıştığında, ikinci işçi de birim zamanda yapmış olduğu işi üç saat boyunca yapınca bu işin arkadaşlar neyi bitiyormuş? iki bölü üçü bitiyormuş. Buna göre diyor ikinci işçi tek başına bu işi kaç saatte yapar? Yani bize B'yi soruyor. Şimdi biz bunları arkadaşlar içeriye dağıtalım. Ne yapar? dört bölü A artı dört bölü B eşittir bir. Arkadaşlar benim A'lardan kurtulmam lazım. A'lardan kurtulursam B'yi bulurum. Şimdi burada iki bölü A var. Aşağıda dört bölü A var. O halde yukarıyı neyle çarpıyorum? Eksi iki ile çarpıyorum ki A'lar kaybolsun. Eksi iki ile çarparsam burada eksi dört bölü A olur. Artı. Eksi iki ile çarparsam özür diliyorum artı olmaz. Eksi olur.
Eksi altı bölü B. Eksi iki ile burayı çarptım. Eksi iki ile iki bölü üçü çarparsam eksi dört bölü üç. Ve bunları alt alta topluyorum değerli arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. dört bölü B ile eksi altı bölü B eksi iki bölü B yapar. Bu da eşittir arkadaşlar. birden dört bölü üç çıkarsa eksi bir bölü üç kalır. Eksiler karşılıklı birbirini artı yapacaktır. Çapraz çarparsanız B eşittir altı çıkar. Yani ikinci işçi bu işi tek başına altı saatte yaparmış. Doğru cevap Bursa. Burak A ve B noktaları arasındaki mesafeyi yetmiş iki dakikada, Samet ise iki yüz on altı dakikada yürümektedir. A ve B noktalarından karşılıklı olarak saat on sekizde yola çıktıklarına göre saat kaçta karşılaşırlar? Şimdi arkadaşlar göründüğü gibi Burak Samet'ten biraz daha hızlı. Peki ne kadar hızlı ona bakalım. Şimdi yetmiş iki ile iki yüz on altı arasındaki farka bakarsanız, yani ilişkiye bakarsanız birbirinin üç katıdır. O halde şunu söyleyebilirim. Bunların arasındaki hız farkı birbirlerinin üç katıdır. Burak daha hızlı olduğuna göre Burak'ın hızı üç V ise Samet'in hızı V'dir. O halde arkadaşlar bunlar birbirlerine doğru hareket ettiklerine göre dört V hız ile hareket ediyorlar. Ee, Burak üç V hız ile bu mesafeyi yetmiş iki dakikada alıyor. üç V hız ile yetmiş iki dakikada alıyor. Ee, birbirlerine doğru hareket ettiğimiz zaman hareket problemlerinden biliyorum ki bu hızların toplanması lazım. O zaman hızım ne olacaktır? dört V olacaktır. üç V hızla yetmiş iki dakikada alınan bir yol dört V hızla x dakikada alınır diye bir orantı kuruyorum. Ve orantımın ters orantı olduğunu mutlaka görüyorum. Çünkü hız artarsa zaman kısalacaktır. Bunları doğrusal çarpmam lazım. üç V çarpı yetmiş iki eşittir dört V çarpı x. V'ler birbirini götürsün. dört ile yetmiş ikiyi sadeleştirirsem on sekiz kalır. Buradan da x eşittir elli dört çıkar. Demek ki dört V hızla biz elli dört dakika sonra karşılaşıyormuşuz. Saat on sekizde yola çıktığımıza göre on sekiz elli dörtte buluşmamız gerekir. Evet değerli arkadaşlar, hepinize teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar.